Bade İşçil'in Bebek turuyla başlıyoruz. Sportif güzel her gün en az on kilometre yürüyor.
Vallahi ne kadar vakit bulursam o kadar yürüyorum. Nerede yoruldum bari artık dön dersem kendime dönüyorum.
Arnavutköy'den herhalde şeye kadar yürüyorsunuz.
Arnavutköy, Kuru genel Kuruçeşme'yi geçiyorum ama işte Ortaköy, Emirgan.
Yeni sezona geliyor söz. Yeni bir işte yer alacağı haberlerinin gerçeği yansıtmadığını söylüyor. Maksat tekliflerin önü kesilmesin.
Yok böyle bir, bir işin içinde olacak gibi yapıldı falan filan, öyle bir şey çıkınca da tabii diğerleri işin içine girmişim gibi sanıp teklif durdu. Şey, aslı yok yani şu an aslında hiçbir iş yok ortada. Sadece reklam anlaşma var, evet.
Dünya ünlü piyanistimiz Fazıl Say'ı bir güzelle görüntülüyoruz. Adı sık sık aşk haberleriyle gündeme gelen Fazıl Say, aşk sorularına yanıt vermek istemiyor.
Fazıl Bey, Leyla Hanım da yanlış görmediysek sanırım yanınızdaki de. Geçtiğimiz günlerde yeni ilişki haberleri çıkmıştı. Tatile gittiğinize dair.
Bir gösteri merkezinin on ikinci sezon açılış lansmanındayız. Emre Altuğ durgun bir yaz geçirmiş ama tatili oğullarıyla geçirdiği için mutlu.
Nispeten eski yazlara göre biraz daha e, durgun geçti tabii yaz. Herkes fark etmiştir bunu. E, normaldir böyle sıkıntılı biraz buhranlı dönemlerde e, tabii ki bizim yaptığımız işe de vuruyor bu sıkıntı, yansıyor. Ama e, geçirdiğimiz geceleri ya da konserleri güzel geçirdik en azından. O yüzden mutluyum. E, çocuklarla çok güzel vakit geçirdim bu yaz. O, o beni çok mutlu etti açıkçası. E, büyüdükçe onlar daha keyifli zaman geçiriyoruz.
Enis Arıkan yazı Alaçatı'da geçirdi çoğunlukla ama bir kültür turu da yapmış.
Vallahi hep Alaçatı'daydım. Bir, bir de Londra'ya gittim. Aslında yeni oyunum için bir şeyler izlemek istiyordum. Biraz <laughs> öğrenmek, gelişmek istiyordum. O yüzden Londra'da bir sürü müzikal izledim. Öyle sonra buraya geldim.
Neden Alaçatı'yı tercih ediyorsunuz?
Yazdım orada o yüzden. Param, aha, param oraya yetti.
Eviniz oldu.
Oradan aldım, oradayım.
Gecenin sunucuları Tuğrul Tülek ve Ece Dizdar'layız. Ece Hanım tatili nasıl geçirdi acaba?
Yaz, e, yani yaz güzel geçti. E, çoğunlukla İstanbul'daydım. E, sezonun başlamasını iple çekiyorum açıkçası.
Nilperi Şahinkaya'yı renkli galalar bekliyor önümüzdeki dönemde.
Bir şey beklemiyor. Aslında Erşan iki çıkıyor. Onun galası var. Gelin takımının galası var. İkisi de Ekim'de. Ee, o galaları yapacağız. Onun dışında yeni bir proje vesaire öyle bir şey yok.
Konu yaz sonunda yaşadığı tartışmaya geliyor. Onu Bebek'te bir kafede birileriyle tartışırken görmüştük. Gecenin sonunda kameralardan yüzünü saklaması da dikkat çekiciydi. O gece neler yaşandığını herkes merak ediyor. Nilperi Şahinkaya yan masayla yaşanan tartışmada özürlerin dilendiğini söylüyor.
Yani açıklama yapmak, yapmak istemem çünkü o akşam zaten karşı taraf özür diledi ve tatlıya bağlandı.
Hukuki bir durum olmadı.
Olmadı, öyle bir şey yok.